Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri lütfen tüm olarak seçin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Öncelikle arkadaşlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu son bir haftadır yorumlarda e, cevap veremedim. Sadece okudum. Okuduğumu anlamanız için kalp bıraktım. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben kendimi çok huzursuz hissediyorum. Beni bilirsiniz, uzun zamandır takip eden arkadaşlar mutlaka bütün yorumlara ayrı ayrı dönerdim. Biraz vakit olamadı. Biraz e, böyle uyku düzenimiz değişti. Baş ağrısı çok yaşıyorum. Sahura kadar hemen hemen oturuyoruz. Sonra sahurdan sonra bir buçuk iki saat uykuyla sonra çocuğu okula göndermek için kalkıyoruz. Kızım da öyle keza biraz değişti. Allah'a şükürler olsun. Ee, bu e, hayırlı mübarek ayı da atlattıktan sonra inşallah daha verimli olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, evin işleriydi, temizlikti, iftardı derken zaman geçiyor. Bu arada temizlik yapıyorum bugünlerde. Biraz ellerim böyle yara bere içinde arkadaşlar. Kendimi kaybediyorum sanırım temizlik yaparken. Biraz da oldukça gördüğünüz gibi kurudu. Egzamam olduğu için benim sıkıntılı biraz. O yüzden yorumlara çok fazla dönemedim. Hepinizin affına sığınıyorum ve hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ne çok derdim varmış benim. Şimdi şöyle güzel bir modelimiz var bakın. Tabii yakından daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir modelimiz var. Aslında video da fazla çekemiyorum. Elimde birikmiş videolar var. Genellikle onlardan yayınlıyorum arkadaşlar. Bunu bir arkadaş gönderdi, rica etti. Salkım halinde anlatır mısın diye. Aslında e, gelen modelle biraz çok da fazla benzemiyor ama bu hali daha güzel oldu. Çok tatlı oldu gerçekten. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama ipimi tığ battısına sabitledim. Şimdi vereceğimiz arayla başlıyoruz. Ben şu şekilde bir ara bıraktım. bir, iki, şuraya da tığ değiyor. O kadar çok acıtır mı o küçücük bir yara? dört adet zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimi tığ battısına sabitledim. dört adet zincir çektim. Şimdi başına iki kez aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim.
üç zincir çektim. Başına bir aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. E, dört trabzan oldu. Şimdi bu noktada başına iki alıyorum. bir bırakıp ikinciye giriyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Tekrar başına iki alıyorum. Bir bırakıp ikinciye giriyorum. iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp bu boşluğa giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü. Toplamda dört trabzan. Şimdi başına yine iki aldım. Bir bırakıp ikinciye girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. üç zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Yine buraya toplamda dört tane trabzan yapıyorum. üç, dört. Bakalım aramıza. Benimkisi model amaçlı bir anlatım arkadaşlar. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Benim için verebilirsiniz. Benim için bu kadar ara yeterli. Ne yapıyorum? dört zincir çekip hemen aşağıdaki bakın tığ battıya girip sabitliyorum. üç adet zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. Bir boşluk bıraktım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Çok büyük olmayacak şekilde örümcek yapıyorum. Örümceği kapatırken biraz burayı gevşek kapatıyorum. Bakın yükseltip biraz gevşek kapattım. on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu örümceğin tepesini yuva ediniyorum. O yüzden birazcık gevşek kapattık. on iki adet zincirimi kapatıyorum. Tekrar on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine aynı noktaya girip kapattım.
Bir zincir çekip yine çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi çektim. Bakın. Şimdi aşağıdan bir iki tane atlayıp üçe girip kapatıyorum. Bu şekilde. Bir tığ battı boşluğu daha veriyorum. üç zincir çekip yanda kapatıyorum. Şimdi vereceğimiz araya başlıyoruz. dört zincir, başına iki alıyorum. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. iki, iki, iki çektim. bir, iki, üç zincir, başına bir alıp bu boşluğa girip dört tane trabzan yapıyorum. üç, dört. Başına iki alıyorum, bir bırakıp ikinciye giriyorum. iki, iki, iki çektim. üç zincir, dört tane trabzan yapıyorum. Yani vereceğimiz arayı yapıyoruz arkadaşlar. Kaç tane ara vermiş iseniz ilk arada, ondan sonra bu işlemi yapıyorsunuz. Bakın bu şekilde örümcekli, üzerinde iki tane on iki zincir çektiğimiz bir alt zeminimiz var. Şimdi motif kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim ve başına iki kez alıyorum sabitledikten sonra. Buradan düz yüzünden buradaki o yaptığımız ilk yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bir trabzan yaptık. dört zincir çektim. Şöyle tutuyorum şu başlangıç ipini, etrafından dolaşıp kapattım. Başına iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir bu ara noktasına girip kapattım. Başına iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir bu aradan girip kapattım. Başına iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip aradan girip kapattım. iki, dört oldu. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir aradan girip kapattım.
Bir kez daha başına iki kez alıyorum. Girdim, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir, son trabzan arası girip kapattım. Bakın şurada iki, dört, altı tane olana kadar yaptık. Şimdi, şimdi arkadaşlar bu trabzanın son trabzanını sık iğne yaparak ineceğim. iki, üç, dört, beş, altı sık iğnesi yaptım. yedinci yuvada sabitledim. Bakın bu şekildeyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet zincir çektim. Bakın buraya karşıya girip sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki aldım. Yine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Başına iki aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir. Bu aradan girip kapattım. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir aradan girip kapattım. Yine altı tane olana kadar bu işlemi yapıyorum. iki, dört oldu. Başına iki alıp giriyorum. Aynı işlemle çıkıyorum. Son trabzanımı da yaptım. dört adet zincir çekip arasından girip kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kırıyoruz. İpimizi burada bu şekilde kırdık arkadaşlar. Şimdi şu ipleri temizleyelim. Diğer rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Bakın şu an bu şekildeyiz. Şimdi bu ortada hazırlamış olduğumuz yuvaya girdim. İpimi sabitledim. iki adet zincir çektim. Şimdi bu iki adet zincir boyutunda büyüteceğiz ilmekleri. Yani yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. üç oldu ilmeğimiz toplam. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Toplamda dokuz ilmeğimiz var. O iki adet zincirin ilmeğiyle birlikte. Şimdi ipin ucunu alıyorum. İki tanesini kapattım. İpin ucunu alıp iki tane ilmek kapattım. İpin ucunu alıyorum. iki ilmek kapattım. İpin ucunu alıyorum. iki ilmek. İpin ucunu alıp iki ilmek. İpin ucunu alıp iki ilmek. iki, iki ilmek. Geriye gittik arkadaşlar kapatarak. Şimdi burada beş adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş. İlk dibindeki yuvaya girip beş adet zincirimi kapattım. İlmeğime bir zincir çektim. Devamındaki yuvaya boşluğa giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çekip tığımda tuttum. iki. Devamındakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, tığımda tuttum. üç, dört, beş, altı, altı, tığım takılıyor. yedi, son. Burada köşede son yuvamız var. Oraya da girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. sekiz. Şimdi sekiz tane ilmeğimiz var. Şimdi bakın uzatmadık, normal. İpin ucunu alıp iki kapattım. De şurada bir sorun oldu sanırım arkadaşlar. Orayı tekrar yapacağım. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum. yedi. Son yuvama giriyorum. sekiz. Şimdi oldu. İpin ucunu alıp iki kapattım. İpin ucunu alıp iki, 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 iki kapattım. beş adet zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. üç, dört, beş, altı ve yedi oldu bu sefer de arkadaşlar. iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum. beş zincir. Dibindeki yuvaya girip kapattım. Böylelikle eksilmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip yandaki yuvaya girdim. İlmek aldım, dibinde zincir. Bu sefer uzatmıyoruz gördüğünüz gibi. O tek ilk sırada uzatmıştık ilmekleri. üç oldu. dört, beş ve altı. İpin ucunu aldım, iki çektim. İpin ucunu alıp iki, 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 iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibindeki yuvaya girip kapattım. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım. Dibinde zincir çektim. iki, üç, yandakine gir, dört ve beş. İpin ucunu al. iki, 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 iki kapat, geriye git. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibindeki yuvaya girip kapattım. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. dört ilmeğimiz var. İpin ucunu al iki, ipin ucunu al iki, ipin ucunu al iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibindeki yuvaya girdim, kapattım. Şimdi arkadaşlar bitireceğiz. Nasıl? Bu taraftan ineceğiz. Yandaki yuvaya bir sık iğnesi yaptım. Son yuvama girdim. Bir sık iğnesi ile buraya da dört zincir çekip kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekip bir alt sıra yuvaya kenardan bakın. Bir alt sıra yuvaya girdim, kapattım. beş zincir çekiyorduk ya şuralarda. Buralarda dört çekeceğiz inerken. Çünkü anca toparlıyor. dört zincir girdim, kapattım aynı yuvaya. Bir zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir aynı yuvaya girip kapattım. Bir zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir aynı yuvaya girip kapattım. Bir zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekip aynı yuvaya girip kapattım. Şöyle kenar kısmından gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip bakın bu ilk sıramız ilmekli olan, uzun ilmekli. Oraya giriş yaptım. Şimdi buraya da dört zincir kapatacağım. bir, iki, üç, dört. Aynı yere kapattım. iki adet zincir çektim. Dibine girip sabitledim dibindeki yuvada. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık arkadaşlar. Bakın. Modelimizin yapımı bu şekilde. Şu ipleri de temizleyelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle sanki kelebek gibi de duruyor. Kozalı kelebek gibi, hani kozasından çıkmamış kelebek gibi de duruyor. Çok değişik, güzel bir model oldu. Böyle salkımlı bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Bu modeli yapmamıza vesile olan arkadaşa teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.